İyi akşamlar arkadaşlar. Bu dersimizde formlara eklemiş olduğumuz kontroller erişimi nasıl sağlıyor? Bununla ilgili bilgi vereceğiz. Şimdi arkadaşlar daha önceki e, derste de anlatmış olduğumuz formlar arası geçiş, menü ekleme, context menü ekleme gibi projelerimiz ekranda gözüktüğü gibi duruyor. Şimdi biz e, öğrenci ekleme için arkadaşlar bir tane buton ekleyelim. O buton eklediğimiz zaman bir tane form oluşturalım. Form üç, orada da e, öğrenci ekleme işlemlerini yapalım ve onun üzerinde kontrolle erişim nasıl sağlanıyor onun hakkında bilgi verelim. Şimdi arkadaşlar bir tane ben form ekliyorum. Projemizden sağ tıklıyorum, add diyorum. Daha sonra Windows Form diyorum. Daha sonra Form üç, OK. Yani ekle et dedik. Üçüncü form ekledi. Şimdi ikinci formda arkadaşlar bir tane buton, Kontrol C, Kontrol V, bir tane buton oluşturuyorum ben. Ben şu çıkışı Kontrol C, Kontrol V ile kopyaladım arkadaşlar. Butonun name'ini buton öğrenci ekleme diyelim buna. Öğrenci ekle. Evet, text'ine gelelim arkadaşlar. Text'te ne olsun? Öğrenci ekle olsun. Evet, şu butonu biraz daha büyütelim. Ne yapacak arkadaşlar? Butona tıkladığımızda form üç açılacak. Şu yukarı doğru. Evet. Çift tıklıyorum arkadaşlar. Click olayına. Form, daha önceki dersimde anlatmıştık. Form üçü nasıl açacağız? Form üç eşittir F R M üç eşittir new form parantez aç kapat noktalı virgül, daha sonra F R M üç nokta show. Şunu da show dialog da diyebilirsiniz arkadaşlar. Diğer arkadaki menü ekranına kalsın. Bunu da show dialog diyelim. Öğrenci ekleyeceğimiz için arkadaşlar ne yapsın? Bu form iki normal bizim ana ekranımız olarak düşünün. Ana formumuz olarak düşünün. Şunu biraz daha büyütelim. Ne yapsın? Öğrenci ekle tıkladığım zaman şu form gözüksün. Daha sonra arkadaşlar biz buraya e, data grid view ekleyeceğiz. Liste şeklinde öğrenci ekleme, öğrenci silme, öğrenci düzenleme, arama hepsini anlatacağız arkadaşlar. Sırayla gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar ne yapacak? Form üç açacak. Daha sonra form üçe geliyorum. Form üçte Kontrol V diyorum. Buraya yine buton oluşturuyorum. Bir tane çıkış butonu olsun. Bir tane daha ekliyorum. Burada arkadaşlar kaydet butonumuz olsun. Evet. Text'ini kaydet diyorum. Daha sonra buton name'ine gelip buna da arkadaşlar buton kaydet diyorum. Evet. Şimdi öğrenci kaydında hangi bilgilerimiz olsun? Öğrenci numarası olsun. Öğrencinin adı soyadı olsun. Daha sonra sınıfı olsun arkadaşlar. Bir de adres bilgileri olsun.
Tabii ki bunu ayrıntılı bir şekilde adres olarak mesela mahallesi, daha sonra caddesi, sokağı şeklinde adresi ayrıntılı bir şekilde alabilirsiniz. Ben hani fazla uğraşmayayım diye arkadaşlar. Ne yapıyorum? Ee, uzun e, alanları kısa tutmaya çalışıyorum arkadaşlar. dört tane alan ekledim. Label. dört tane de text box ekleyelim arkadaşlar. Evet. dört tane text box'ımızı ekledik. Daha sonra şunları sağa doğru, bir de aralarındaki genişlik eşit olsun. Biraz arttıralım. Evet. Şunlar da birinci tekstimizin şey e, label'ımızın teksti ne olacak? Burası ne olsun? Aslında burası adı soyadı olsun. Aslında burası sınıf olsun. Aslında burası ne olsun arkadaşlar? Adres olsun. Evet, şunları sağa doğru hizalayalım. Evet. Biraz daha sağa doğru getirelim. Evet, formumuzu biraz daha küçültelim. Şunları biraz yukarı alalım. Şu butonları da biraz sağa doğru küçültürsek daha hoş gözükecektir. Evet. Şimdi başlangıç olarak arkadaşlar e, formlarda genelde dikkat etmişsinizdir. Herhangi bir kayıt işlemi tamamlandıktan sonra mesela normalde numara giriliyor. Adı, soyadı, sınıfı ve adres giriliyor. Kaydet tıklandıktan sonra eğer tüm bilgiler doğruysa arkadaşlar, kaydetme işlemi için gerekli şartlar sağlandıysa kaydedildikten sonra bilgiler veri tabanı arkadaşlar şuradaki text box'larımız otomatik olarak temizleniyor. Biz de şimdi ilk başlangıçta arkadaşlar kaydet işlemi tamamlandıktan sonra text box'lar nasıl temizleniyor onun hakkında bilgi vereceğiz. Şimdi buton click olayını arkadaşlar kodlarımızı yazalım. Şimdi arkadaşlar şuradaki formdaki bütün kontrollere erişmek için mesela şunu şöyle yapabiliriz. Mesela text box işte kayıt işlemi gerçekleştikten sonra bunu tabii ki sonraki derslerde kaydetme, veri tabanı kayıt nasıl oluyor bununla ilgili bilgilerimizi vereceğiz. Şunu şöyle bir şey yapabilirsiniz. Text box birin nokta clear deyip tek tek hepsini temizleyebilirsiniz ve text box birin text'i eşittir çift tırnak içerisinde nokta. Bunu mesela on tane text box olduğunu düşün. on tane aynı kodu kullanmak zorunda ve yirmi tane text box olduğunu düşünün. yirmi tane aynı kodu kullanmak zorundasınız. Biz bunu kısa yoldan yapacağız arkadaşlar. Şimdi ben bir döngü içerisinde for diyorum. İki defa tab tuşuna basıyorum. Int i eşittir sıfırdan. Şimdi this arkadaşlar o anda aktif olan form. This nokta controls controls nokta count. Bunun anlamı şu arkadaşlar. Formda bulunan tüm formlar, e, tüm kontrollerin sayısı kadar döndür döngümüzü. Sıfırdan formda bulunan tüm kontrollerin sayısı kadar ne yap döndür. Ben eğer dersem ki kontrol Controls köşeli parantez i köşeli parantez kapat nokta text eşittir arkadaşlar. Çift tırnak. Bunun anlamı şu arkadaşlar. Bütün kontrolleri tarayacak. Form eklemiş oldun. Kaç form varsa elli, yüz elli fark etmez. Hepsinin text özelliği varsa arkadaşlar. Çünkü i demişiz burada, sürekli hepsini tekrar edecek. Döngü içerisinde tüm kontrollere bakacak. Text özelliği olan bütün kontrollerini arkadaşlar text'ini ne yapacak? Sıfırlayacak. Deneyelim arkadaşlar. Evet, şurada şifremiz vardı. Evet, öğrenci ekle dedik. Bakın şu an arkaya erişim sağlamıyor çünkü show dialog kullanmıştım. O yüzden arka forma erişim sağlanmıyor. Ancak bu formdan çıktıktan sonra erişim sağlayabilirim. Şimdi arkadaşlar bakın buraya işte numara yazıldı. Tabii ki ileriki derslerimizde buraya mesela normalde biz harf girişi sağlayabiliyoruz. Bunu da iptal edeceğiz arkadaşlar. Sadece sayı girişi sağlanacak. Evet. Bakın arkadaşlar kaydet dediğim zaman ne yaptı? Bütün elemanların arkadaşlar textini sıfırladı. Ama şimdi şurada bizim açıklama satırlarımızı da sildi. Şuradaki butonlarımızdaki arkadaşlar textleri de sildi. O zaman şöyle bir şart koşuyoruz arkadaşlar. Hemen formumuzu açıyoruz. Bu gibi durumlarda. Diyorum ki eğer controls köşeli parantez i is, ben şu anda hangilerini silmek istiyorum? Text box. O yüzden text box diyorum. Text box ise parantezi kapatıyorum. Controls nokta i text eşittir. Herhangi bir şey yok. Yani sil anlamında. Şimdi ne yapacak arkadaşlar? Sadece text box'ların ne yapacak? Text'ini silecek. Şimdi deneyelim arkadaşlar. Benim şifre. Öğrenecek de dedik. Şurada numara girildi. Daha sonra text'leri girdikten sonra arkadaşlar kaydettiğim zaman arkadaşlar ne yaptı? Sadece text box'ları silmiş oldu. Bundan şunu öğrenmiş oluruz arkadaşlar. Biz formlara erişimi sağlarken istersek belirlemiş olduğumuz bir nesnenin özelliğini oynayabiliriz. Tabii ki burada arkadaşlar buraya text box, buraya label yazabilirsiniz. Artık hangi kontrolü, kontrolle ilgili özellikle oynamak istiyorsanız o kontrol ismini yazabilirsiniz. Bu da bir de şurada arkadaşlar text özelliğine biz oynadık. Tabii ki burada isterseniz text box'lara ait tüm özelliklerini oynama yapabilirsiniz. Mesela enable'ı, visible'ı. Mesela enable'ı ne yapalım arkadaşlar? Enable'ı false olsun. Tüm text box'ların ne yapacak? Enable'ını false yapacak. Çalıştıralım.
Öğrenci ekle dedik. Evet, butona tıkladığımız zaman ne yaptı arkadaşlar? Bakın, enable'ını false yaptı. Visible'ı false dersek arkadaşlar ne yapacak bu defa? Bu e, text box'larımızı gizlemiş olacak. Evet, şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bakın, burada sayı olarak arkadaşlar this controls count ne yapıyor? Formun üzerindeki tüm kontrollere bakıyor arkadaşlar. Ona göre ne yapıyor? O anda e, formda bulunan text box'ların ne yapıyor? İşte enable'ını veya visible'ını ne yapıyor? False yapıyor. Ona göre sadece text box'lara etki etmiş oluyor. Evet arkadaşlar, benim e, kontroller erişimle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar.